İlk yayını açılışını yaptığım sırada anonsunu yapmıştım aslına bakarsanız. Son zamanlarda sağlığımızı da çok konuşuyoruz. Sağlığımızı emanet ettiğimiz sağlık ordusunun içinde bulunduğu şartları da çokça konuşmak zorunda kalıyoruz. Doktorlardan, sağlık çalışanlarından bahsederken onları alkışlıyoruz, onlara övgüler, metiyeler diziyoruz ama bir yandan da ülkeyi terk etmeye dair isteklerini ve çabalarını görüyoruz, aktarıyoruz. Bir yandan uğradıkları şiddeti görüyoruz, aktarıyoruz sevgili izleyenler ve bir yandan da hak ettiklerini alıp alamadıkları üzerinden yaptıkları mücadeleyi, sergiledikleri mücadeleyi ekrana taşımaya gayret ediyoruz. İşte tam da bu yüzden Birlik ve Dayanışma Sendikası Genel Başkanı Dr. Can KİRİŞCİ yayın konuğumuz. Kendisi de bu anlamda hak mücadelesi veren bir sendikanın genel başkanı.
Evet.
Muğla'dan geldi. Yine bir Ege havası. Dün de benzer bir durum olmuştu. Hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Bize bu şansı verdiğiniz için de tekrar kanala da teşekkür ediyorum.
Ne demek? Tabii ki görevimiz. Hocam tabii Covid haberini izledik.
Evet.
Öncesinde kısa da olsa bundan bahsetmek isterim. Çok temelde bir şey soracağım. Ya bu pandemi bitmiş gibi davranıyoruz.
Evet.
Hem yaz ayının verdiği bir gevşeme var.
Bitmedi.
Hem bize tanınan bir takım <laughs> özgürlükler diyeceğim artık ama yani hani maskeden çok sıkıldık, aşı zorunluluğuyla ilgili evet sıkıntılarımız var. Rahatladık gibi bir dönemdeydik ama bitmedi galiba, değil mi?
Bitmedi. Aksine çok daha süratli bir şekilde toplumu enfekte etti. Hatırlarsanız biz günlük vaka sayısı 30 binken ülkeyi kapatmıştık. Şehirler arası ulaşım dahil olmak üzere. Şu anda 60 binlere ulaşan bir vaka sayısı var ama hiçbir tedbir yok. Marketlere bile maskesiz giriyoruz. O toplu taşımda maske yok. Bu genel bir rehavet oldu ve gerçekten toplum da sıkıldı bu tedbirlerden. Biraz hakla veriyoruz. Sadece şu var, aşı oranı iyi olduğu için mesela ben 6 aşılıydım ve 3 hafta kadar önce Covid'i geçirdim. 3 yıllık bir korunmadan sonra.
Geçmiş olsun. Nasıl geçti?
2 gün ciddi bir etkisini gördüm. Ateş ve kırgınlık, vücut ağrısı şeklinde. Bu nedenle ağır hasta az görüyoruz ama yine de yoğun bakım sayılarımız artmaya başladı. Yani bu kadar yüksek vaka sayısını eğer daha önceki varyantlarda görseydik çok büyük ölüm oranları olurdu.
Hı hı.
Şimdi yine ölüm oranı var, artıyor. Tedbirleri gevşetmeden aslında devam etmek lazım. En azından maske konusunda birazcık daha duyarlı olmak bulaşı engelleyecektir.
Hı hı. Şimdi yaz olduğu için dışarıda vakit geçiriyoruz. Örneğin ben şöyle yapıyorum.
Evet.
İşte izin kullandım, bir süre tatil yaptım. Orada işte dışarıdaysam eğer, açık havadaysam maske takmadım ama markete alışverişe girerken ya da işte toplu ulaşım başkasının olduğu ya da bir taksiye bindiğim zaman mesela maske takmayı tercih ettim.
Evet. Evet.
Bu yeterli mi?
Yeterli ama şöyle de bir şey var. Son varyant açık havada da çok süratli bulaştı. Bizim R0 değeri dediğimiz bir bulaşıcılık katsayısı vardır. Bu en yüksek kızamıkta görülür, 18'dir. Bu son varyantın 18.6 oldu. Yani şu anda dünyada en bulaşıcı virüs olduğu konusunda yayınlar var.
Virüs. BA5 mi hocam?
Evet, o nedenle açık havada da bulaşıyor ve bu kadar yaygın olmasının sebebi de bu zaten.
Anladım. Bir aradalıklara da dikkat etmek lazım.
Evet, kalabalıklar.
Aşıları da tamamlamak lazım.
Kalabalıklar.
Hal böyle olunca. Siz tabii ki bir aslında birinci basamak sağlık hizmeti temsilcisi olarak karşımızdasınız.
Evet.
Aile hekimi branşınız.
Evet.
Birinci basamakta bu pandemi nasıl yaşandı? Yani çalışanlar tarafında, o sağlık ordusu içerisinde.
Şimdi evet, birinci basamakta biz çok zor yaşadık bunu. Notlarımda var.
Alkışladık sizi bizler.
Evet, Covid döneminde hastane poliklinikleri, rakam vereyim. 2019'da 573 milyonken Covid döneminde 2020 yılında 371 milyona düştü. Yani hastane polikliniği 200 milyon kadar azaldı. Çünkü hastane poliklinikleri kapandı, hastaneler kabul etmemeye başladı. Ama biz izinsiz, raporsuz, istifa hakkımız, emeklilik hakkımız elimizden alınarak çalışma tam şeyle, zamanla
Kapasiteyle, tam zamanlı
çalıştık ve aksine bizim poliklinik sayımız arttı. Çünkü hastanelerin kabul etmediği bazı branşlar, mesela dermatoloji dahiliye, aile hekimliklerinden hizmet alma durumunda kaldılar. Çocuk sağlığı. Zor geçti bizim için. Diğer kamu çalışanları biliyorsunuz izin yaptı. Küçük çocuğu olanlar işe gitmedi. Ama bizim hemşirelerimiz küçük çalışan çocuğu olan kadın doktor arkadaşlarımız hepsi işe geldiler.
çalışanlar.
Çocukların biliyorsunuz kreşler kapandı. Onların bakılmasıyla sorun oldu.
Evet.
Birinci basamak gerçekten bunu çok sorunlu ve ağır yaşadı. Karşılığında da herhangi bir şey de evet, sadece alkışlandı.
Alkışladık hocam.
Hakkınızı öderiz dediler. Ödemediler.
Beyaz reform için ne düşünüyorsunuz? Şimdi Sayın Koca peyderpey açıklamalar yapıyor.
Evet. Şimdi Ezgi Hanım, performans uygulaması için biraz kaba bir örnek olacak ama terzide performans olur. Günde 5 gömlek diken bir terziye 10 gömlek dik daha çok para kazan denir ve o diker. Ama 10. gömleğin kalitesini takdir edersiniz ki birinci gömlek gibi olmaz. Sağlıkta performans olmaz Ezgi Hanım. Yani daha çok hasta bak, daha çok ameliyat yap dediğiniz zaman insan hayatına dokunuyorsunuz. Eninde sonunda tıbbi hata olacaktır. Sağlıkta biz performansı kabul etmiyoruz. Yoksulluk sınırının üzerinde tümüyle emekliliğe yansıyan tek bir maaş istiyoruz. Tüm sağlık çalışanların, hekimlerin isteği bu.
Şimdi müjde niteliğinde bu performans sistemine yönelik açıklamalar yapıldı bakan tarafından.
Evet.
Tatmin edici olmadı mı?
Şimdi bir kapsamı sadece Sağlık Bakanlığı'na bağlı ikinci basamak ve eğitim araştırma hastanelerini kapsıyor. Üniversiteler bunun içinde yok.
Neyi kapsamıyor diye sor.
Ve birinci basamak aile hekimlikleri yine bunun içinde yok.
Hı hı.
Sanırım şu anda en büyük sorun kamudan ciddi bir kaçış var, hekim kaçışı. Hem yurt dışına hem de özel sağlık kurumlarına. Bu kaçışı engellemek için bir düzenleme yaptılar. Sadece adını değiştirdiler. Performansı teşvik adıyla düzenliyorlar. Ama çok adil bir paylaşım olduğunu düşünmüyoruz. Mesela yandal asistanının katsayısı 4,5 iken gelire katkısı olmayan asistan için 0,8. Bu ciddi bir yani verilen ödemenin katsayıları bunlar.
Bu ne demek?
Teknik hizmetin 0,16, yani hastane içinde çalışan. Arada 30 kat fark var. Adil değil, iş barışını bozacak bir uygulama olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki hekime tekrar vurguluyorum, yoksulluk sınırının üstünde çocuğunun okul taksidini nasıl ödeyeceğini düşünmeden hasta bakabileceği bir ücretin emekliliğine yansıyacak şekilde verilmesi bizim temel isteğimiz.
Eğer böyle hasta baktığınız sırada teşhis, tanı, tahlil, o hastayla birebir iletişim kurduğunuz sırada kafanız doluysa neler yaşanıyor hocam o muayenehanede?
Ayrıca iş yükünden bahsedelim. Biliyorsunuz bizim MHRS randevu sistemimiz var ama uygulanmayan bir bakanlık müdahale ederek biliyorsunuz uzmanların ve bizim muayene saatimizi 5 dakikaya indirdi. Yani bir insanı oturtturup adını soyadını alıp ve uzmanlarımız hastanede sekretersiz çalışıyorlar biliyorsunuz. Biz de aile hekimliğinde yine aynı şekilde öyle çalışıyoruz. Bütün kayıtlar hekim yapıyor. Tetkik işlemleri vesaire bunların hepsini sekreterin yapacağı işlemleri hekim yapıyordu. Bu sekreterleri yine bu bakanlık kaldırmıştı. Şimdi müjde gibi sekreterleri tekrar işe alıyoruz diyorlar. Bunlar hep hekimin sırtında bir iş yükü. Günde 100 hasta, 150 hasta kaldırılabilir bir iş yükü değildir. Ne yazık ki sadece sayıya bakılıyor. İşin niceliğine bakılmıyor artık sağlık hizmetinde.
Kalite önemli aslında, öyle değil mi?
Evet.
Çünkü insan sağlığı, canı söz konusu.
Kaliteden uzaklaştık. Evet.
Şimdi bir haberimiz var. Hemen biraz onu izleyip ondan da bahsetmek isterim açıkçası. Sizler de çok takdir edersiniz ki Türkiye'nin en parlak öğrencileri, en yüksek puan almışları, en başarılıları akademik olarak ne olur?
Evet.
Doktor olur. Ancak son üniversite sınavında durum böyle gerçekleşmedi. Tabii ki nedenleri hemen masaya yatırıldı.
Bu yıl YKS sonuçlarına baktığımız zaman son yılların en kötü tablosuyla karşı karşıyayız. Sağlıkta her geçen gün artan şiddet ve şikayet en büyük etkenlerden bir tanesi. Çalışma koşullarımızın her geçen yıl giderek kötüleşmesi, ekonomik ve özlük hakların her geçen yıl gaspı ve bunun yerine konmaması daha birçok meslektaşımız okurken tükenmişlik sendromuna uğruyor.
Önce doktorların sayısı azaldı, şimdi de adayların azalıyor. Sağlıkçıların sorunları çözülmediği gibi her geçen gün büyüyünce doktorlar önce yurt dışına gitti. Üniversite tercihlerinde de üst sıralarda olan tıp fakülteleri hem düşmeye hem de boş kalmaya başladı.
Biz tıp fakültelerine gerçekten çalışkan, başarılı öğrencileri alamadığımız zaman bu tabii ki tıp mesleğini uygulayacak olan meslektaşlarımızın başarısına da yansıyacak.
Üniversite tercih sonuçları belli oldu. İlk kez barajsız girilen sınavda kontenjanların %98'i doldu ama ailelerin çocuklarına ya doktor ol ya da avukat nasihati de eskide kaldı. Tercih sonuçlarına göre tıp, hukuk ve mühendisliklerde kontenjanlar boş kaldı. Doktorların ve sağlıkçıların sorunlarının bir türlü çözüme kavuşmaması, ücretlerin azlığı ve en çok da şiddet başarılı öğrencileri tıp fakültelerinden uzaklaştırmaya başladı. Bu nedenle sıralaması düşen tıp bölümlerindeki başarı kaybı gelecekte meslek başarısına da yansıyacak.
İleride yaşayacağı sorunlar sağlık sisteminin de niteliksiz bir hale gelmesine neden olacaktır.
Asistan arkadaşlarımız hem nöbet sayıları yeni yönetmelikle 8'i aşmayacak. Aşma durumunda ilgili klinikle ilgili yaptırımlar yönetmelikte geliyor.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise uzun saatler mesai yapmak zorunda kalan asistan hekimlerin ayda 8 nöbetten fazla yapmayacağını duyurdu. Ama Türk Tabipleri Birliği'ne göre bu adım en uzun nöbet tutan ama hala en az kazanan asistan hekimlerin sorununu çözmeyecek.
Bu sadece taleplerden bir tanesiydi açıkçası. En büyük sorunlardan bir tanesi asistan arkadaşlarımızın çalışma koşullarının kötü olması, şiddete çok fazla uğramaları.
8 nöbetten fazla olmayacak.
Evlendiremiyoruz çocukları bakanım.
Evlenecekler. Haftaya yönetmelik yayınlanıyor.
Bir asistan hekimin saatlik ücreti 92 lira, nöbet ücreti ise 44,7 lira. İşte böyle bir tabloyla bugünün asistan genç hekimleri sağlık sisteminin gelecekteki mimarı olmaya çabalıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ek ödeme yönetmeliğinin de değiştirildiğini duyurdu. Bakanın açıklamasına göre performansa göre ek ödeme yönetmeliği tamamen kaldırıldı. Bakan Koca yeni yönetmelik döner sermaye hak eden herkese taban ek ödeme getirdi dedi.
Taban ek ödeme ile ilgili hocam az evvel söyledi. Sadece Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde geçerli.
Evet.
Birinci basamağı zaten kapsamıyor diye söylediniz.
Evet. Ve üniversiteyi de kapsamıyor.
Saatlik ücretleri de gördük haberde hocam.
Evet. Ne yazık ki en büyük sorunlardan birisi o. Yani evimize hizmet veren kalifiye bir ustanın 300 lira civarında saat ücreti aldığı bir yerde nöbet tutan hekime 44 lira ücret vermek gerçekten bana çok ayıp geliyor.
Evimizin tesisatına emanet ediyoruz.
Evet.
Yarım saatte arıza gideriliyor.
Evet.
Çok da kıymetli bir iş yapılıyor.
Ama sağlığınız, evet, ama sağlığınızı emanet ettiğiniz hekime 44 lira değer biçiyorsunuz. Acı.
Sonra da neden gidiyor doktorlar?
Evet.
Bir de şunu sormak isterim. Şimdi dedim ya az önce habere anons ederken de Bizim en parlak öğrencilerimiz, akademik başarısı en yüksek, üniversite sınavında en yüksek puan almış öğrencilerimiz doktorluğu tercih ederler.
Evet.
Dolayısıyla oraya zaten parlak öğrenciler bir gider.
Evet.
Sonrasında da sanırım aldıkları eğitimle alakalı tesadüf olmadığını düşünüyorum.
Tabii.
Türkiye çok başarılı doktor yetiştiriyor.
Evet.
Yani dünyada doktorlarımızdan aldığımız iyi haberler de tesadüf değil. Atatürk'ün beni Türk hekimlerine emanet ediniz sözü de tesadüf değil.
Evet.
Ve bu gidişler de aslında tesadüf değil.
Evet.
Yani alelade bir eğitim almış olsalardı bu kadar kabul de almazlardı, değil mi?
Yani gidiş başlamadan önce de yurt dışında çok yıldız hekimlerimiz vardı ama şimdi bu artarak gidiyor. Yani şu anda kamuda elektif cerrahi yapan, ne bileyim mesela yemek borusu olmadan doğan bir çocuğa kalın bağırsaktan yemek borusu yapan bir cerrah uhrevi bir iş yapıyor aslında. Yani bu değer biçilemeyen bir iş. Ama biz bu adama işte 44 lira şey veriyoruz, nöbet ücreti veriyoruz.
Saat ücreti, nöbet ücreti.
Ameliyat içinde 150-200 lira bir döner sermayeden pay veriyoruz. Bu adam niye kalsın kamuda? Gidiyor tabii ya özel hastaneye ya yurt dışına. Şu anda bu türlü elektif ameliyatları yapacak cerrah sanırım kalmadı şeyde, devlette.
Yani mesela el cerrahisi üzerinden bir örnek vermiştik diye hatırlıyorum.
Evet, aynen. Evet, evet.
Hatta böyle bir videoda aslında bir amatör çekim de yansımıştı. Yani el cerrahının aslında ne kadar az olduğu ile ilgili bu ve buna benzer böyle çok spesifik özellikli doktorlar.
Evet. Evet. Geçenlerde biz şiddetle ilgili bir hasta bağırıyordu, nasıl el cerrahı olmaz diye. O hastaya bu yüzden olmadığını ve Türkiye'de zaten toplasanız 200 tane el cerrahı olduğunu anlatmak lazım insanlara.
İşte bu yüzden olmuyor. Bu ve bunun gibi böyle çok spesifik uzmanlıklara sahip doktorlarımız gidiyorlar.
Evet. Evet. Onları pamuklara sarmamız lazım aslında ama ne yazık ki böyle.
Hı hı. Şiddet için ne düşünüyorsunuz? Neden arttı? Ya da arttı mı?
Şimdi sağlıkta şiddet aslında bana politik bir tercih gibi geliyor.
Görünürlük mü yükseldi?
Çünkü son 20 yılda ilk başta ciddi iyi işler yapıldı. SGK hastanelerinin birleştirilmesi vesaire. Ve aile hekimliğinin ilk 5 yılı gerçekten çok iyiydi. Hem hekim ücretleri, sağlık çalışanı ücretleri açısından hem de yapılan hizmet açısından. Ama gittikçe zemin kaybetmeye başladı ve şu anda kamu sağlık hizmetinin çöktüğünü görüyoruz. Kamuda hekim kalmadı, sağlık çalışanları şikayetçi, ciddi bir ücret sorunu var. Yaklaşık 2 yıldır devamlı iyileştirmeden bahsediliyor ama yapılan bir iyileştirme yok. Halk zannediyor ki bu sağlık çalışanların bütün derdi para. Ama gerçekten yapılan hiçbir iyileştirme yok diye. Yani ben bir hekimin kendiyle eşdeğer olan hakim, savcı ya da bir albay derecesinde hizmetine göre eşit ücret almasını beklerim ki arada uçurumlar oluştu. Bu nedenle kamu sağlık hizmeti bu kaçış nedeniyle çöktüğü zaman hasta artık randevu alamaz hale geldi. Demin dediğimiz gibi nitelikli hizmet yok. Sadece doktora ulaşıyor ama çözüm yok. Elektif ameliyatlar için özele gitmek durumunda kaldı. Öfkesini kimden çıkarıyor? İlk temas ettiği insandan. Bu da hekim.
Ve özellikle de ilk basamaktan anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Yani sağlıkta şiddeti önlemek için sağlık sistemini tekrar eski haline getirip düzeltmek lazım. Tabii ki caydırıcı önlemler olabilir. Bununla ilgili örnekler var. Ülkemizde de var. Hatırlarsanız İstanbul'da bir dönem kapkaç çok büyük bir dertti. Her gece sizin haberlerde bunları izlerdik, yerlerde sürünen kadınları.
Evet.
Çünkü yakalanır, akşam salıverilirdi. Onun cezasının gaspa sokulmasıyla çok ciddi bir ceza ortaya çıktı ve bıçakla kesilir gibi artık gasp değerlendirildiği için kapkaç duymuyoruz, değil mi? Evet. Bir örnek de Avustralya'dan verebilirim. Avustralya'nın size de yollamıştım bir afiş. Diyor ki hekime, hemşireye ya da ambulans görevlisine şiddet uygulamayı düşünüyorsan parmaklıkların arkasında bir resim koymuşlar. Bunu düşünmek için sana 14 yıl süre veriyoruz diyor. Bu bir tercih. Caydırıcı bir önlem, radikal bir ceza olduğu zaman ben bunun engelleneceğini düşünüyorum. Çünkü şu anda sağlıkta şiddet hoşgörüyle bakılan yönetim tarafından, idareciler tarafından bir seviyeye geldi. Artmasının sebeplerinden de biri bu olduğunu düşünüyorum.
Siz hem kendi meslek grubunuz adına koruma istiyorsunuz hem de aslında ülkenin geleceği ve sağlık sisteminin devamlılığı adına.
Tabii ki. Sağlık sistemi düzelirse şiddet niye olsun Ezgi Hanım? Yani şiddete zemin açan en önemli şeylerden birisi SABİM. Başka bir kurumda böyle bir şikayet hattı var mı? İstediğiniz gibi telefonu açıp istediğiniz doktoru yalan yanlış şikayet edebilirsiniz ve bununla ilgili olarak hiçbir değerlendirme yapılmadan direkt soruşturma açılır.
Keşke mesela kadına yönelik şiddet vakalarında da kadının beyanını böyle direkt olarak esas alsalar.
Doğruluğu araştırılmadan. Değil mi? Değil mi?
Bu ceza sistemi nasıl işliyor hocam? Siz hani koruma istiyorsunuz ama aslında tam tersi de bir parmak sallama durumu var diyebilir miyiz doktorlara?
Evet. Aile hekimlerine özel bir biz özel bir kanunla çalışıyoruz. Aile Hekimliği Kanunu ve buna bağlı olarak çıkarılan bir yönetmelikle bizim iş ödemelerimiz ve iş standardımız belirleniyor. Biz bunun adına ceza yönetmeliği koyduk. Çünkü bakanlık bürokratları kendilerini meclis çalışanı yerine koyup, milletvekili yerine koyup bizi kanun yerine yönetmelikle idare etmeye çalışıyorlar. Biz bununla ilgili olarak yaşadığımız 1 Temmuz'da, geçen yıl 1 Temmuz'da yayınlanan yönetmeliğe karşı bir dava açtık.
Hukuki süreç var.
Danıştay'a bu yönetmelikle sözleşme fesihlerinin hukuka aykırı olduğunu, bunun kanunla yapılması gerektiğini bildirerek bunun Anayasa Mahkemesi'ne iptal için götürülmesi gerektiğini bildirdik. Danıştay bizi haklı gördü. Anayasa Mahkemesi'ne bunun iptali için görüş bildirdi. Anayasa Mahkemesi de doğrudur dedi. Bu kanunla yapılır, yönetmelikle yapılmaz dedi ve bunun dayandığı kanun maddesini de iptal etti. Bu bizim için çok büyük bir kazanım.
Bu Birlik ve Dayanışma Sendikası'nın başvurusuyla gerçekleşti.
Evet, bizim sendikamız Ve Doktor Mustafa Işık'la arkadaşımız bir avukattan çok daha donanımlı olarak aile hekimliği mevzuatına o kadar hakim ki ve Işıklı Hukuk Bürosu, kardeşine ait bizim anlaşmalı hukuk büromuz bu başarıyı sağladılar.
Mecburiyetten mi hocam?
Buradan tekrar onlara teşekkür ediyorum. Bizim için çok ciddi bir kazanım çünkü her sözleşme döneminde bakın yönetmelikte var. Mesela benim buraya gelip sizle konuşmam 50 ceza puanı.
50 ceza puanı ne demek hocam?
Evet. 200 olursa sözleşmemi feshediyorlar. Bunu tekrarlarsak haftaya gene beni çağırırsanız 2 kat. Yani 3 konuşmayla benim sözleşmemin feshedilme ihtimali var. Sağlıkta şiddetle ilgili bir hastayla tartıştığınız zaman eğer hastaya karşı koyarsanız fiziki şiddet uygulamış olarak görülüyorsunuz ve size 50 puan ceza veriyor. Çok enteresan bir yönetmelik. İşe geç kalmalarla ilgili puanlar var vesaire. Yani tam bir ceza yönetmeliği ve bizim üstümüzde demokrasinin kılıcı gibi sallanıyor. Bizim iş güvencemiz yok.
Hı hı.
En önemlisi aile hekimlerinin izin hakkı yok. Yani anayasal bir haktır değil mi izin, ücretli izin. Aile hekiminin eğer yerine vekalet eden kendi ASM'si içinden bir hekim arkadaşı yoksa, yani benim 4000 nüfusum var. O arkadaş benim 4000 nüfusuma da bakıp 8000 kişiye hizmet verecek şekilde evet ben bunu kabul ediyorum demezse ben izne çıktığım zaman benim maaşımı kesiyor. Hatta hasta olduğum zaman, ameliyat olduğum zaman, rapor aldığım zaman benim maaşımı kesiyor. Covid olduğumuz zaman bizim maaşımızı kestiler. Çok enteresan bir uygulama. Biz onun için bu yönetmeliğin bizle görüşülerek yeniden değerlendirmesini talep ediyoruz. Size bir örnek vereyim. İstanbul'da bir doktor arkadaşımız ayağını kırmış. 8 gün ve 17 gün 2 rapor almış. Toplam o ay 25 gün raporluymuş ve devletin kendisine verdiği bordro 1064 lira.
Yani sağlık sıkıntısı yaşamanın cezası mı bu hocam?
Evet, evet. Yani bu bizim için çok önemli bir sorun. Anayasal hakkımız yönetmelikle gasp ediliyor. Biz bu izin hakkımızın bununla ilgili Aile Hekimleri Federasyonumuzun açtığı bir dava vardı. Haklı görüldü, iptal edildi. Fakat hala bakanlık bununla ilgili bir kanuni izin düzenlemesi yapmadığı için bizim izin hakkımız hala boşlukta duruyor.
Hı hı.
Bu şartlarla çalışmaya devam ediyoruz.
ASM deyince, aile hekimliği deyince son günlerde çok konuştuğumuz bu kira kıskacı da var.
Evet.
Yani sizler emlakçı emlakçı gezip bu aile sağlığı merkezlerinin fiziksel koşullarını da oluşturuyorsunuz aslında.
Evet. Yakın zamanda yaşadık. Antalya'da bir kira anlaşmazlığı oldu. Mal sahibi tahliye kararı çıkarttı. ASM kapandı Ezgi Hanım. Sağlık Müdürlüğü aldı. O arkadaşları başka bir yere yerleştirdi. Fiziki şartları yeterli olmayan bir yer belki. Oraya yerleştirdi. Orada hizmet vermeye devam edecekler.
Başka bir apartman dairesine mi yerleştirdi?
Çünkü o mesela şu anda Şişli'de bina bulup ASM açmak mümkün mü sizce?
Yani kirası ne olabilir?
Uçmuş durumda, uçmuş durumda.
Değil mi? Bize bununla ilgili olarak verilmiş bir ödenek var. Biz bu ödenekle kira, maaş, sigorta, stopaj, elektrik, su, ısınma, demirbaşlar her şeyi biz yapıyoruz. Yani sağlık, biz hekimliğin yanında bir de sağlık işletmeciliği yapıyoruz. Yani evet.
Doktor ilgileniyor hepsiyle, kalem kalem.
Evet, evet, evet. Hastanede bununla ilgili ikinci basamakta, üçüncü basamakta ayrı birimler var. Satın alma var, hastane müdürlüğü var, teknik servis var. Ama aile sağlığı birinci basamakta hepsini hekim üstlenmiş vaziyette ve hekim yapmak durumunda. Ve sorumlusu da hekim.
Zaten aslında kendi yaşantınızla ilgili bir standart yakalamaya uğraşırken bir de tabii ki iş yükü anlamında da böyle ilaveler gelince galiba burada da düşüyor sanırım, değil mi kalite?
Angaryalar diyoruz. Evet. Şimdi biz kendi işimizi yapmak istiyoruz. Birinci basamağın asıl işi nedir? Aşılamadır. Bebek takibi, gebe takibi, kronik hastalık takibi. Ama biz angarya yükümüzden dolayı mesela gereksiz raporlar bizim için çok büyük bir yük. İşe giriş raporları. İş kanunu var. Aslında tarif ediyor nasıl verilmesi gerektiğini. İşi bilen iş yeri hekimi tarafından verilir diyor. Ama geçici olarak erteleye erteleye iş dünyasının lobisi daha kuvvetli olduğu için ve bunu ücretsiz olarak aile hekimliğinden bir imza ne olur şeklinde bakıldığı için bu işe bu bizim sırtımızda bir yük.
Kuvvetli olduğu için. Bir kalem daha iş yükü.
Spor raporları aynı şekilde, av tüfeği aynı şekilde. Normalde tabanca alacağınız zaman hastaneye gidip heyet raporu almanız lazım.
Ki keşke almasanız.
Çok ciddi tabii. Ama av tüfeğiyle belki Türkiye'de daha çok insan öldürülüyor ama av tüfeğinin tek hekim raporuyla aile hekiminden rapor alması bekleniyor. Ve bunu vermediğiniz zaman da yine işte sağlıkta şiddetin sebeplerinden birisi.
Ve bu aynı zamanda bu imzalar size sorumluluk da getiriyor hocam.
Tabii ki, tabii ki. Hakim mesela spor raporunda haberlerde yılda 3-5 kere görüyoruz. Spor müsabakasında ölen profesyonel bu ülkede Mısır'da milli müsabakada ölen tekvandocumuz var. Hakim soruyor aile hekimine. Senin elinde bir EKG, bir tansiyon aleti var. Neye dayanarak bu raporu verdin, spor raporu, raporunu? Niye kardiyolojiye sevk etmedin? Diyor ki kardiyoloji bile yaptığı incelemesinin altına not düşüyor. Ani ölüm riskini ekarte etmez diye. Onun almadığı sorumluluğu aile hekiminin alması bekleniyor. Biz bu angaryalardan kurtulmak ve kendi işimizi yapmak istiyoruz Ezgi Hanım.
Hı hı. Ve bu ülkede kalmak.
Birinci basamak biraz nankördür. Yani mesela kimse gelip de size benim çocuğum kızamık olmadı, benim çocuğum çocuk felci olmadı diye teşekkür etmez. Ama bu ülkeden kızamığı, çocuk felcini kazıyan birinci basamaktır. Ellerinde çantayla dağlarda gezen hekimler, sağlık memurları ve hemşire ebelerimizdir. Bizim yaptığımız iş göstergelerle belli olur. Mesela aile hekimliğinin ilk zamanlarında aşı oranları yükseldi, anne ölümleri azaldı, bebek ölümleri azaldı. Ama ne yazık ki bunlar ortadan kalktı.
Çocuk felci.
Şu anda Türkiye'de biz çocuk felci görmüyoruz yıllardır.
Evet, ortadan kalktı. Çok şükür, çok şükür, evet.
Bir göçmen şeyi nedeniyle birkaç yıl kızamıkta biraz vaka gördük ama şu anda o da biraz yatıştı.
Bunları yaptığımız sürece biz toplumun sağlık göstergelerini iyi yönde değiştiririz. Ama angarya istemiyoruz.
Emeklerinize sağlık. <laughs> Emeklerinize sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için. Doktorlarımızın hangi şartlarda çalıştığı, refah seviyeleri, evlerinin huzuru ya da aynı hastane, aynı sağlık kurumu, aynı klinik içerisindeki iş barışları sadece doktorların kendisini ilgilendirmiyor. Hizmet verdikleri biz hastaları da ilgilendiriyor sevgili izleyenler. Dolayısıyla o gözle bakmak lazım bu meseleye ve sahip çıkmak lazım doktorlarımıza. Öyle tahmin ediliyor ki binlercesi daha gitmeyi planlıyor bu ülkeden. Umarım gitmezler. Şimdi reklam.